Her öğrencinin hafızasında iz bırakan bir öğretmen vardır. 84 yaşındaki Ayla Dostoğlu da onlardan biri. 0,5 Ayla olarak tanınan matematik öğretmeni emeklilik günlerini Ankara'da bir huzurevinde geçiriyor. Emekli olalı yıllar oldu ama öğrencileri onu hiç yalnız bırakmıyor. İşte Ayla öğretmenimizin hikayesini şimdi ekranlara getirelim. Sonrasında bir virgül koyacağız. Kısa bir süre sonra saat başında satır başına kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Yazdığım 5 kitaba rağmen şimdi matematiğin M'sini hatırlamıyorum.
Yıllarını eğitime adadı. Binlerce öğrenci yetiştirdi. Adı Ayla Dostoğlu. Ama öğrencileri onu başka bir isimle tanıyor. 0,5 Ayla.
Öğretmen olduğumu hatırlattınız. Mutluluktan uçuyorum.
Bir gün okulda test usulü sınav yapması istendi. Alışık değildi, kendi yöntemini geliştirdi.
Bir yazdım, yanına nokta koydum. 0,5 diye okudum. Bu 0,5 hiçbirini bilememişsin demek. 40 kişilik sınıfta 35 kişi 0,5 aldı. Benim çok güzel sorularım sayesinde.
O günden sonra da adı 0,5 Ayla olarak kaldı.
Tahtayı hiç silmeyen sınıf tahtayı silmiş, 0,5 Ayla geliyor yazmışlar. Benim bir hoşuma gitti, bir hoşuma gitti.
Ayla Dostoğlu 84 yaşında emekli bir öğretmen. Geleceğe ışık saçan genç nesiller yetiştirmek için bir ömür adadı. Şimdi de öğrenciler onu yalnız bırakmıyor.
Yıllar geçse de öğrencileri Ayla öğretmenin elini öpmek için kaldığı huzur evini ziyaret ediyor.
Sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi öğrenciniz şimdi size.
O kadar mutluyum ki hiç sorma. Yani o senelerden hala beni hatırlayan bir öğrenci.
Nasıl hatırlarsınız o günleri?
Vallahi hocam son derece sert ama çok sevimli. <laughs>
<laughs> Biraz sert öğretmendim.
Evet.
0,5 siz de almış mıydınız?
Tabii, hiç yukarı çıkamadım. <laughs>
O kadar güzel ki öğrenciyle birlikte olmak. Beni hayata bağladılar.